Ee, İhlas suresi de Mekke'de nazil olan surelerden hepimizin bildiği dört ayet. Kur'an'ın üçte birine denktir diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve her gece yatmadan önce birçok sahih hadis var. Kaynaklarını zikretsek e, dersi sadece kaynak zikretmekle doldurabiliriz. Birçok sahih hadiste sizin de bildiğiniz hepsinde Allah Resulü aleyhissalatü vesselam gece yatarken üç kere İhlas, üç kere Felak, üç kere Nas suresini avucun içerisine okuyup her seferinde üç kere vücuduna meshetmiştir. Vücuduna sürmüştür, rukiye yapmıştır Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü insan e, yatağına uzandığı zaman Buhari Müslim'in ittifak ettiği hadiste söylediği üzere biliyorsunuz Ebu Hureyre ile şeytanın bir diyaloğu var. Zekat malları başına bekçi bırakıldığı zaman onu yakalayınca diyor sana bir şey öğreteyim beni bırak. İzâ evayte ilâ firâşik fakra ayetel kursi diyor şeytan ona. Yatağına yattığın zaman ayetel kürsi oku, şeytan sana gece uykunda yaklaşamaz diye. Bunu peygambere gelip söylediğinde sadakaka ve huve kezub, çok yalancı olan sana doğru söyledi diyor aleyhissalatü vesselam. Dolayısıyla e, bu özellikle şu andan itibaren İhlas, Felak ve Nas suresinin ehemmiyeti insanın cinni şeytanlardan korunması noktasında da çok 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 fazladır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem nazardan, hasetten ki bunlar hastalıklardır. Zaten hasedin şerrinden Tebbet suresinde bahsettik kısaca öz olarak. Ama Felak suresinin tefsirinde inşallah daha da açacağız. İnsanın temel olarak başına gelen belaların, musibetlerin, hastalıkların genel sebebi ya haset, ya nazar, ya sihir, buna benzer şeylerdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de güzel konuştuğu için, konuştuğunu yaşadığı için, kendisinde var olan zahiri bir güzellik olduğu için ki Ayşe diyor, insanlar Yusuf'un güzelliğini konuşuyorlar, onlar benim peygamberimi görmediler diyor. Eşi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i kastediyor. Onu görselerdi hiç Yusuf'un güzelliğinden konuşmazlardı diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hem güzel olduğu için hem Allah ona birçok nimet verdiği için güzel olan insanlar haset ediyordular. Cinler de haset ediyordular. Ebu Said el-Hudri diyor, Felak ve Nas suresi inene kadar ins cin hepsi peygambere nazar ediyordular diyor. Felak ve Nas suresi inince Allah Resulü aleyhissalatü vesselam insin ve cinnin nazarından bu sureleri okuyarak Allah subhanahu wa teala ne yapmıştır? Sığınmıştır kardeşler. O yüzden Kur'an üçte birine denktir. İhlas suresi aslında tevhidi özet olarak anlatan bir suredir. Kısa bir suredir. Kul huvallahu ahad. De ki o Allah tektir. Zaten tevhidin manası budur. Allah'ı birlemektir ibadette. Allahu Samet. Allah Samet'tir. Bakın bunu okuyan birçok cahil var. Çocuğuna Samet ismini koyuyorlar. Samet Allah'ın ismidir, insana konmaz. Allahu Samet. Samet olan Allah'tır. Yani o hiçbir şeyin kendisine muhtaç, hiçbir şeyin, her şeyin ona muhtaç olduğu, kendisinin hiçbir şeye muhtaç olmadığıdır. Samet'in manası bu demektir. Yani bir insan hiçbir şeye muhtaç olmayan, her şeyin ona muhtaç olduğu olamaz haşa. O Allah'ın vasfıdır, Allah'ın sıfatıdır. Dolayısıyla Samet ismi Allah'a hastır.
Allahu samed lem yelid ve lem yulad. Ne doğmamıştır ne de doğrulmamıştır. Yani öncesi yoktur, onun çocuğu da yoktur. Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala e, onun burada evvel ve zahir sıfatlarına, e, çocuğu olmamasına, bu gibi tevhidi ifade eden sıfatlara vurgu yaptıktan sonra وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ, onun hiçbir dengi de yoktur. Hiçbir benzeri yoktur. O misallendirilemez, o tarif edilemez. O misallendirilemez, o tarif edilemez. Çünkü tarif et, yani misalle tarif edilemez. Çünkü Allah kendini vasfetmiş. O şekilde bilebiliriz ama misalle Allah tarif edilemez. Yani sen bir masayı tarif ederken boyu şöyle, eni böyle, hacmi böyle diyebilirsin ama haşa Allah subhanahu wa teala yarattığı hiçbir şeye benzemez. Allah'ın dışındaki her şey mahluktur. Allah hiçbir mahluka ne yapmaz? Benzemez. Celle Celaluhu. Burada kalalım inşallah çünkü Felak ve Nas suresi biraz uzun açacağız. Ee, özellikle o bapta da e, günümüzde şirk kavmin içerisinde yaşadığımız, şirk ehli bir kavmin içerisinde yaşadığımız için muska, sihir gibi böyle bu tarz şeyler çok yaygın. Özellikle bu konulara değineceğim için inşallah bir dahaki dersimizde Felak ve Nas surelerini sihir ve rukye ahkamıyla alakalı genel bilgileri anlatmaya gayret edeceğiz inşallah. Sözlerimizde bir güzellik varsa Allah ve Resulünün sözlerinin güzelliğinden, bir kötülük de varsa nefsim ve şeytanımdandır. Ve ahiri davanen elhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.